Öyle hep beraber izleyek olur mu?
Ama yandan bak tamam.
At.
Nereye at?
Yandan bak tamam.
Allah Allah.
Yapma be.
Ya be.
Tamam, kahveye gittiyse açıyorum. Aleykümselam, hadi bakalım.
Selamlar, Beyaz Kurt ben. Bugün herkesin çok beklediği ve neredeyse herkesin tanıdığı o yayıncıyı çok fena bir
Abo. Ya bu ne kanka?
şekilde patlatacağız ki biliyorum bu video birazcık geç geldi.
Eray?
Çünkü
Ha canım.
Sen misin?
Yani videoda Nympeanın Karanlık Yüzü yazınca ben mi çıkmam lazım kanka? Mal mısın sen?
Pardon, yok, görmedim, görmedim.
Yani hani bu nasıl bir maymunluk ya kanka?
<laughs>
Mal mısın lan sen?
Editiyle vesaire uğraştık ve bu beklediğimizden biraz daha uzun sürdü. Ama olsun, zaten bu çok önemli değil. Önemli olan birazdan sizlere anlatacaklarım. Birkaç gündür nine P hakkında araştırma yapıyoruz.
Nampa <laughs> Ne?
Konu hakkında adı geçen herkese de birebir konuşmamız var. Binlerce şey öğrendik. O yüzden eğer ki nine P'ye bu videoyu dava açmak isterse istediği gibi açabilir. Zaten hukuk okuyormuş. Ama sanırım uzaktan eğitimde falan okumuş. Çünkü yaptıkları şey bir hukukçuya yakışmıyor. Ve elimizde de öyle deliller var ki nine P'nin bunu mahkeme karşısında açıklayabileceğini de sanmıyorum. O yüzden çok fazla uğraşmasın ya. Direkt olarak yayıncılığı bıraksın. Onun için de daha iyi olur zaten. İnsanlar birkaç güne unutur. Her zaman sistem böyle işliyor ya. Neyse, şimdi sözü Kala yani Efe'ye bırakmak istiyorum. İkimizin bu videoda sizlere anlatacağı çok şey var.
Merhaba, ben Kal. Beyaz Kurt izliyorsanız beni zaten tanıyorsunuzdur. Kendi kanalımda ofansif eleştiri yapmayı bıraksam da internet suçlarına karşı savaşımız asla bitmedi. Twitter ve Twitch'te aktif olarak savaşımız da devam ediyor. Sosyal medya mafyalarına ve pis işler döndüren içerik üreticilerine karşı durmaya arkadaşlarım ve ben devam ediyoruz. Bu yüzden bugün Beyaz Kurt'un videosundayım. Geçen gün bir mesaj aldım ve mesajı yazan çocuğun ismini tak diye tanıdım. Ririka, Nympea'nın yayınlarına çıkan ve psikolojik bazı sorunları olan obsesif bir takipçisi. Beni Charmquell'e ulaştırır mısınız dedi. Sebebi de çok ünlü bir yayıncının döndürdüğü kirli işler olduğunu söyledi. Allah Allah, hangi yayıncı acaba bu? Ben Nympea'nın yayınlarını sürekli takip etmediğim için olayları bilmiyordum. Fakat
Arkadaşlar lütfen birilerine küfür, hakaret, makaret etmiyorsunuz. Burada <clears throat> biz bilgileniyoruz. Bakalım neler olup bitmiş. Ee, taraf almaya şey yapmaya da gerek yok.
onun için
Ee, illa yani bir şeyi belirtmenize de gerek yok. Boş verin. İzleyelim.
yapan bir editör Freak Show, Nympea'nın ortamına dahil olduktan sonra öğrendiği tüm o kirli işleri teker teker anlattığı, Nympe'a tarafından mağdur edilen herkesi derlediği bir video paylaşınca olaylar patladı.
Bakalım ne olmuş.
Üstüne ben de yaptığım araştırmalar ve Nympe'a ve ekibi tarafından zorbalık gören konuşabildiğim herkesle konuşmam sonucunda hepinizin bunları öğrenmesini istedim.
Geldim.
Sevgili Nympe'a takipçileri, bu videodan sonra Nympea'nın insanları kullanmasına göz yumduğunuz ve bu kişiye clout verdiğiniz için çok pişman olacaksınız.
Nympea'nın tek içeriğinin ya kendisini simpleyen ucubeleri ya da alay etmeye müsait zayıf insanları yayına çıkarıp freak show yapmak olduğunu zaten biliyorsunuz.
Hadi bakalım.
Yani hanımefendinin tek meziyeti insanları kullanmak. Ama insanları kullanışı göründüğünden çok daha rahatsız edici bir seviyede. İlk olarak bu mesajı Kal'a yazan kişiden Yani Ririka'dan bahsetmemiz gerekiyor. <clears throat> Ririka'nın psikolojik bir sorun olacak seviyede Nympea'ya takıntısı bulunuyordu. Öyle ki Nympe'a onunla buluşmazsa kendine zarar vereceğini söylüyor. Hatta gerçekten de kendini kesip fotoğraflar paylaşıyordu. Hatta ve hatta bir canlı yayında Ririka, Nympe'a ile buluşmak için İzmir'de bir otelde kalırken yayınında ağlamaya başlayıp kendine zarar vereceğini söylediğinde ailesi durumdan endişelenip otel odasına ambulans göndermişti.
Baban endişelendiği için, senden haber alamadığı için sana bakmak için geldi.
Ve bu sırada Nympe'a ne yaptı biliyor musunuz? Çocuğun mikrofonunu kapatmak yerine Ririka ile sağlık personelinin konuşmasını birebir yayınına verdi. Ki biliyorsunuz hasta ve doktor ilişkisi yeminle korunan bir şeydir. Bu durumda olması gereken şey Ririka'nın yayınlara çıkmayı bırakıp psikoterapi görmesiydi. Ama Nympea'nın derdi elbette Ririka'nın sağlığı değil, clout'tı. Yani kabaca Türkçesiyle prim yapmaktı. Dolayısıyla Ririka'nın terapi gördüğü süreç
Oğlum bu nasıl bir yayın tarzı ya?
Ay.
Yani hani genel olarak yayıncılarda ya da hani bizim gördüğümüz kadarıyla ben <laughs> söylüyorum. Hani birinin hani ailesi girdiği zaman bile hani odadan atın ki hani şey yapmıyorum falan konuştukları zaman çok garip. İnanılmaz. Ayberk'i zorla çıkartıyoruz. Ayberk'in odayı zaten şey gibi, League of Legends'daki orman gibi, şey gibi, mid gibi. Sürekli bir gank yiyor Ayberk'in odası. Neyse devam.
süreçte bile kendisini yayınlarına çıkarmaya devam etti. Ona sürekli olarak şunu yap, bunu yap diye kukla gibi yönetmeye devam etti. Bütün bunlar yetmezmiş gibi sürekli olarak Ririka ile olan özel konuşmalarını yayına verip onunla alay ediyordu. Ve yayına aldığı diğer tiplerin de sürekli Ririka'ya zorbalık yapmasına, sen manyaksın, ruh hastasısın, deli hastanesine kapatılmalısın demelerine göz yumuyordu. Gelinen son noktada ise Ririka'nın bazı özel fotoğraflarını ifşaladı. Patolojik vaka durumundaki birine ne kadar zarar verilebilirse o kadar zarar verdi. Bu arada Ririka'ya patolojik vaka dememin sebebi onu aşağılamak falan değil. Çünkü ben gerçekten de psikolojik sorunları olan birisini böyle aşağılayacak değilim. Ben obsesyonundan kurtulması için Ririka'nın artık uyanması ve gerçekten terapi görmesi gerektiğini söylüyorum sadece. Nympea'ya dönecek olursak. Bunun yanında bir de engelli dostlarımızı kullanmak için yayına çıkarma mevzusu da var. Örneğin iddiasına göre Soner engelli bir kardeşimiz ve kendi haline Twitch yayını yaparken Nympea'nın kendisi gelip Soner'e seni ünlü edelim mi diyor ve yayınlarına Soner'i davet etmeye başlıyor. Sürekli olarak Soner'e rahatsız edici sorular sorup adamı küçük düşürüyorlar. Tabii ki kitleden linç yememek için de adamdan engelli olduğunu saklamasını istiyorlar. Soner Twitch'ten ban yedikten sonra bir daha da yayınları almıyorlar. Daha doğrusu alamıyorlar. Soner hakkında kesin yüzde yüz bir bilgimiz yok ama hakkında kesin bir bilgimiz olan Berkay var. O da engelli bir dostumuz ama onun banlanmasına sebep olan kişi Nympea'nın ta kendisi.
Ne oluyor oğlum?
Berkay'a chatte homofobik bir şeyler yazdıracağız. Homofobik bir şey yazarsa direkt rapor edin. Tanıdık geldi mi Nympea'ya? <laughs>
Nympea'ya üç beş izlenme için onca insanı kullandığı yetmiyormuş gibi daha yakın zamana kadar Charmquell'in de şikayetçi olduğu ve TEM'in yani terörle mücadelenin aktif olarak peşlerinde olduğu sosyal medya mafyalarından biri olmuş. Biliyorsunuz ki hiçbir verimiz güvende değil dostlar. Bizi rahatsız etmek isteyen on beş yaşında yumurcaklar sızan datalarımızı kullanarak bizi tehdit ediyorlar. Hatta bazıları bu suçu abartıp sahte ihbarlarla evimize polis falan gönderiyor. Ben de diğer influencer arkadaşlarım da büyük yayıncılar, YouTuber'lar da bu yumurcaklarla defalarca karşılaştık. Peki Nympea'nın ve ekibinin o yumurcaklardan olduğunu söylesem inanır mıydınız? İddiaya göre Ririka canlı yayınlara çıkmak istemediğini söylemiş. Bu adamlar da Ririka'nın evine sahte canlı bomba ihbarı göndermişler. Ama adresi yanlış yazdıkları için karşı daireye gitmiş polis. Ririka'nın iddiası bu. Fakat kayıt alınan asıl bomba olay Nympea'nın ekibinden Nargileci Berke ve kankilerinin yaptıkları. Bu nargileci ucubesi ve birkaç kişi daha güya eğlenmek için eskiden Nympea'nın yayınlarına katılan bir arkadaşı bildiğiniz istismar ediyorlar. Önce Ririka'nın evine polis gönderdik, dövdürdük diye korkutuyorlar. Annesini telefondan aramakla tehdit ediyorlar. Çocuk yeterince korkup kıvama geldikten sonra da çocuğa iğrenç şeyler yaptırıp üstüne bir de soyunduruyorlar. Ki Discord'larındaki herkes de bunun farkında ve bu istismar suçunun üstüne nargileciye iki günlük göstermelik bir ban atıp sonra tekrar sunucuya alıyorlar ve moderatörler istismar olayını kaliteli bir otuz dakikaydı diye dalga geçerek geçiştiriyorlar. İstismar edilen kardeşimizin adli dengesi yerinde değil ve ilaç kullanıyor. Botlar aracılığıyla milletin telefon numarasını bulduğunu kabul ediyor. Ve bu suçları işleyen tek kişi elbette nargileci değil. Baş aktör her zamanki gibi Nympea'nın kendisi. Nympea'ya işlenen suçlar
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Nerelere geldi konu?
da hep azmettirici. Etrafındaki insanları hep kukla olarak kullanıyor. Adres bulma, T C kimlik bulma gibi işleri etrafındaki insanlara, moderatörlerine vesaire yaptırıyor. Şimdi uğraştığı insanlara gelelim. Nympea'nın eski sevgilisi Kerem'le tanışın. Kendisi eskiden de Nympea'nın ekibindeydi ve yayınlarına da katılıyordu. Fakat bir aldatılma mevzusu oldu ve ekipten de Nympea'dan da ayrıldı. Ve bilin bakalım ne oldu? Kerem kendi yolunu izlemek için kendi Twitch kanalını açtıktan sonra Nympe'a Kerem'in hesaplarına takipçi ve yorum botları bastı. Ardından da adamı spamlattırıp hesaplarını kapattırdı. Ama yeter mi? Yetmez. Kerem'in evine sahte bir canlı bomba ihbarı geldi. Canlı bombaya inanıp gidecekler mi sence? Aile içi şiddet falan mı deseydik? Sözleri tanıdık geldi mi Nympea'ya? Ha burada da bitmedi dostlar, merak etmeyin. Nympea'nın uğraştığı tek kişi Kerem değil. Onun yayınlarına uzun süre boyunca çıkmış ve hepinizin tanıdığı isimler de var sırada. Hakkı ve Ronaldo Efe.
Nympe'a ve ekibinin sahte telif atmaları yüzünden bu ifşaları ortaya çıkaran editör Freak Show'un kanalı kapatıldı. Çünkü Hakkı'nın iddialarına göre bu ifşaların ortaya çıkacağını duyduğu anda Nympe'a tutuştu ve
Ronaldo futbolcu değil mi amına koyayım? Ronaldo ne arıyor burada? Ne nasıl bir ekip ya bu?
engel olmaya çalıştı.
Adam Al
Bunu da mı yapacaktın
Telifleri
Nassr'a transfer olmadı mı?
be Ronaldo be?
Harbiden ya, düşünsene Ronaldo'yu bir gün arıyorlar beyefendi siz işte e, Nympea'nın ekibinden kovulmuşsunuz, adam şok olur amına koyayım, düşünsene bir.
attırdıkları
Böyle bir olay yaşandığını bir düşünsene ya.
Arabistan'da C C'ye döndü Ronaldo.
<laughs> Arabistan'da C C oynuyor Ronaldo amına koyayım.
Arabistan'da
Ya inanılmaz kanka ya gerçekten.
Valla.
Bak şunu söyleyeceğim, bunu net olarak söylüyorum. Sosyal medyanın ben anasını sikeyim. Bunu tüm samimiyetimle ve gerçekten hayatımdaki en isyanlıklı bir küfürle ediyorum şu an. Çünkü gerçekten bak Abi ben de oldum bu yaşlarda. Okey tamam yani bizim de hatalarımız olmuştur. Şey olmuştur ama kanka bu kadar değil ama ya. Bu değil ama ya. Oğlum ne oluyor bu sosyal medya öyle bir yer değildi lan bu. Ya bu milletin burası eğlendiği, kafa dağıttığı bir yerdi ya.
Oğlum, sosyal medya... Hayır oğlum, sosyal medya hep böyle bir yerdi ki. Hayır, sosyal medya hep böyle bir yerdi
Kanka.
Sadece ifşalandı bence.
ki. Hayır, sadece ifşalandı diye bir şey yok.
Hayır, abi bu kadar değildi kanka.
Sosyal medya denetimi olmayan, tamamen sansürsüz internet, özgür düşünce fikri üzerine kurulan platformların ve insanların yaptığı aptal saptal hareketleri bile koruyan şirketlerin şeyi
Aynen.
Yapma be.
bu yani, anladın mı? Bugün gün yüzüne çıkan sonuçları.
Başlatalım ya.
Ya ama şöyle bir şey de var. Tamam. Zaten ben şey demiyorum. Aa hani eskiden böyle değildi derken şundan kastediyor yani. Hani bu kadar değil, anladın mı? Bu kadar pislik dönmüyordu. Yine pislik vardı zaten. Yani hadi yani yani şöyle bir şey var.
İşte diyorum ya, zemin zaten. Ama Yani bu kitle hep vardı yani.
Ya ben zamanında şey hatırlamıyorum, anladın mı? Hani o TikTok'taki iki üç tane dangalan e, çıkardığı o videolar var ya işte, yok onun ifşası biyomda, yok bunun ifşası biyomda diyen dallamalar var Bir tane.
evet.
Hani bu kadar yoktu bence. Ya anladın mı? Daha çok bir sürü örnek var yani buna. Millete ee, şey yapan mı dersin, ondan sonrasında millete şey oğlum en basitinden ya Harun abi olayı ya daha yakında bir ay önce oldu lan adam. Ha bir ay önce oldu ya bu olay. Bir de adamı nasıl yani harbiden yani bir de Harun abi gibi bir insana yaptılar lan bir de yani. Neyse abi.
Ya ki hele gerçek olsa ne yazar, sahte olsa ne yazar yani.
ortaya çıkacağını
Arkadaşlar bir gün gerçekten gerçek veya yanlış sikim çıkarsa atın birlikte yayında izleyelim, tamam mı?
Duyduğu anda Nympea'ya tutuştu ve
ben size, ben size şunun sözünü veriyorum. Bir yarın bir gün deepfake de olsa gerçek de olsa yarram çıkarsa ben diyeceğim ki arkadaşlar evet bu benim yarram diyeceğim. Ama fake ise fake diyeceğim, tamam mı? Okey mi? Ben bununla anlaşalım mı? Hemfikir miyiz?
Hatta fake'se çıkartıp gerçeğini göster.
<laughs> Lan bunu, lan bu nasıl fake lan? Al bunu masaya vuracağım şimdi amına koyayım.
Benimki bu kadar küçük değil amına.
Devam.
Ve engel olmaya çalıştı. Telifleri attırdıkları kişi ise Hakkı'ydı. Nympea'nın kesit kanalında Hakkı'nın ağladığı bir video var. Ve Hakkı bu videonun kaldırılmasını istiyor. Nympeia da buna gelip eğer sen sahte telif atıp Freak Show'un kanalını kapattırırsan biz de senin ağladığın kesidi kaldırırız diye teklif veriyor. Hakkı da bunu kabul ediyor ve Freak Show'un kanalını sahte telifle kapattırıyor. Freak Show ise durmuyor ve yeni bir kanaldan bu ifşayı paylaşıyor. Ama Hakkı'nın tek iddiası bu da değil. Hakkı artık yayınlara çıkmak istemediğini söylediği anda tehdit yağdırmaya başlıyorlar. Yine evine canlı bomba ihbarı gönderiyorlar, instasını kapattırıyorlar, Twitch'ten banlatmaya çalışıyorlar. Bir TikTok videosundaki yüzünü çıplak bir fotoğrafa photoshoplayıp annesini atıyorlar. Ardından çocuğun annesini arayıp çocuğunuz pedofili, tecavüzcü, küçük kızlara çıplak fotoğraflar atıyor ve bunun gibi bazı iftiralar atıyorlar. Hakkı'nın iddiaları böyle.
Ne yaptılar sana?
İki defa polis gönderdiler. Sırf yayınlara çıkmak istemiyorum dedim diye.
İki defa polis gönderdiler. Ne sebebiyle?
İkincisinde bizim evde bomba varmış.
Neden polis göndertmişti sana?
Sadece Yayınlara çıkmayacağımı.
Ve buna benzer şeyler Efe'nin yani Ronaldo'nun da başına geliyor. Efe'nin iddiasına göre Nympea'nın Efe ile yaptığı yayınlar minimum beş altı bin izleniyorken Efe ekipten çıktığında izlenmeleri binlere düşüyor. Nympea'nın izlenmeleri düşmüşken Efe yayın açtığında ise izlenmeleri bin iki binleri görüyormuş. Ve ne hikmetse o sırada Efe'nin Twitch'ine de Instagram'ına da sürekli olarak izlenme ve takip botları yağıyor. Ve report yağmuruna tutup Efe'yi de bir şekilde Twitch'ten banlatmayı başarıyorlar. Bunun üzerine Ronaldo Efe'den çok büyük bir iddia geliyor. Nympea'ya bir sponsorluk alıyor ve bu sponsor kendisine insanlara çekilişle dağıtması için ekstra para veriyor. Fakat Nympe'a insanlara dağıtması gereken parayı da kendisine alıyor. Üstelik bu sponsorluğu ayarlayanlar da buna göz yumuyor. Efe'nin iddiası böyle.
Şimdi birader bu kızın benimle yaptığı yayınlar minimum beş bin altı bin izleniyordu. Tamam mı?
Hmm.
on sekiz bin yirmi bin lira görmüşlüğü var. Ben ekipten çıktığımda bir anda izlenmeleri binlere düştü. Deniz'in izlenmeleri beş binden binlere düşünce ve ben de yani yayın açıyorum. Daha açtığım ilk yayın bin iki yüz bin üç yüzleri görmüştü. Ki Deniz o, hani o zamanlar hani o izlenmeleri düşmüştü. Bana full zaten beni saldırı yapıyorlardı.
O P P ne lan harbi?
Twitch'ten işte takip botları, Instagram'dan botlar, işte hani böyle hesabımı falan kapatmalar başladı.
Yeni gördüm ben de.
Çok uğraşmadım, ben takmadım, yoluma devam ettim. Report spam yaptılar bir şekilde ve hani banlattılar. Banlandığımdan beri ne yayın açmayı denedim, ne yani ifşalamaya çalıştım, hiçbir şey yapmadım. Ben tamamıyla kendi hayatımı hani idame ettirip hani kendime başka bir çizgi çekip o yönden ilerlemeye çalıştım. Bu konulara hiç girmedim. Bunların ekip yani şey yönetim ekibinden alınmış S S'lerim de var. Bizzat hani reportlattığını dair. Bayağı hani böyle ekip biçiminde beni reportlattılar ve bu şekilde banlattılar. Perma. İşte hani izlenmeleri düşünce benim izlenmelerim de onunkiyle neredeyse aynı olunca tabii yediremeyince report spamla banlattılar beni de bu şekilde.
Nympea'nın yapabileceği savunmalar belliydi ve dün bir açıklama videosu da attı. Özetle kızın savunması hepsi benim simpim, beni elde edemedikleri için kuduruyorlar ve iftira atıyorlar. Nympe'a ile ilgili iddiaları olan insanlar sadece Ririka gibi patolojik vakalar ya da engelli arkadaşları olsa neyse de Efe de mi yalancı? Kerem de mi seni elde edemediği için bunları söyledi? Adam sevgilindi lan senin. Nympea'nın böyle bol keseden sallayıp ellerinde kanıt yok <coughs> demesi blöf dostlar. Elimizde Nympea'nın isteğiyle Kerem'e sahte bomba ihbarı gönderildiğinin de kanıtı var. Millete bot atıp hesaplarını kapattırdığının da kanıtı var. Ama kişisel verileri koruma kanunundan dolayı özel yazışmaları gösteremiyoruz. Nympe'a da buna güvendiği için kanıtları yok, iftira davası açacağım diyor. Bu videodan sonra da muhtemelen isim karalama ya da iftira gibi suçlardan bizi davayla tehdit edecek. Aç, dava aç. Gerçekten bu bir blöf değil ya da meydan okuma da değil. Dava aç bize. Aslanlar gibi o davaya gelip yanımızda da Kerem başta olmak üzere mağdur ettiğiniz herkesi şahit olarak getireceğiz. Bizim bu videoda kişisel verilerin koruma kanunundan dolayı gösteremediğimiz özel yazışmaların hepsini o gün o davada hakimin önüne dökeceğiz. O özel yazışmalarda ne pis işler döndürdüğünü ve ne suçlar işlettiğini de Görmüş olacağız sevgili dostum. Bu durumda tek savunması ben panelci değilim, ben kimseyi tehdit ettirmiyorum olacak. Ama böyle kaçarak kurtulamazsın sevgili Nympean. Çünkü suçları bizzat işleyen sen değilsin. Yani panelleri falan muhtemelen sen yönetmiyorsun. Ama azmettirici sensin. Panelci, botçu moderatörlerini kullanıp onlara emirler yağdıran, onlara bu suçları işlettiren sensin. Yani tüm bu suçların arkasındaki beyin sensin zaten. İnsanları kukla gibi kullanıyorsun ve gözünü öyle karartmışsın ki onlara suç da işlettiriyorsun. Ki yaptığın açıklamada da hiçbir suçunu reddedemedin. Bu suçları işlemedim ya da azmettirmedim demedin. Hepsini kabul ettin aslında ama okları başka yönlere döndürerek suçu bu işledi, suçu şu işledi diyerek paçayı sıvırmaya çalıştın. Yemezler. Ha seni tehdit edenlerden falan da değiliz, haberin olsun. Bizim ne panellerle işimiz olur ne illegal işlerle işimiz olur. Biz sen değiliz yani. Bizim amacımız sadece izleyicileri bilinçlendirmek ve kamuoyu oluşturmak. Bir de senin birkaç tane panelciyi, botçuyu elinde kukla gibi oynattığını, ne suçlarda azmettirici olduğunu insanların bilmesi. Yoksa karşılarında suç işlediğin insanlar sana dava açmak için hazırlar zaten. Peki sonuçta ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Nympean kendini savunamayacak, davada açamayacak, <clears throat> yayına çıkıp benim çok üstüme geliniyor ya hı diye ağlayacak.
Bunlar öğrendiklerimizin yarısı falan arkadaşlar. K V K K'dan dolayı dile getiremediğimiz, S S'leriyle sizlere gösteremediğimiz o kadar fazla şey var ki eminim bunlar bile buzdağının görünen yüzü. Kim bilir arkada daha neler neler oldu. Kimler tehdit edildi, kimler mağdur edildi. İşte pişman olacaksınız dememizin sebebi buydu sevgili izleyiciler. Tek içeriği zayıf insanları yayına alıp onları ezerek freak show yapmak olan bir kişi, gerçek hayatta da ancak böyle birisi olabilir. Böyle birinin etrafına topladığı ekibi de anca böyle suçlular olabilir. Sizlere sitemimiz bu yüzdendir sevgili nine P izleyicileri. Bu kızın canlı yayınlarına aldığı zayıf insanları sırf üç beş izlenme için ezildiğini göre göre bu kıza platform vermeye
Emir üçte göndermiş abi vay Spotify. Oğlum bak sikeceğim her şaka, her dakika şunun şakasını yapmayın. Vallahi bak banlayacağım ama ha. Yeter amına koyayım ya.
devam ettiniz.
Allah Allah.
Obsesyonu yüzünden kendine zarar verme eğilimi olan
Sikeceğim, bunlar da ayrı bir şey ya amına koyayım.
Beyaz Kurt Eray'ı da çekiyor amına koyayım.
Ririka'ya da deli deyip küfreden de sizlerdiniz. <laughs> Yayınında açık açık Atatürk düşmanlığı yapan ucubeleri almasına rağmen desteklemeye devam eden sizlerdiniz. Ama elbette her hatadan dönülebilir. Şimdi Nympeanın yaptıkları ortaya çıktıysa günü geldiğinde hiç beklemediğiniz başka bir influencer'ın da pislikleri ortaya çıkabilir.
Bu süreçte kimlerin kimlerin bu işten gayet haberdar olup da göt korkusundan gıkını çıkartamadığını öğrendik.
Aman abi.
Bizim bile o kadar uzun süredir saygı duyduğumuz insanların kamera önünde kahramancılık oynarken bu yaşananlara seyirci kalmayı tercih ettiğini öğrendik. Sizden iki ricamız var.
Vay be.
Birincisi, dediğimiz gibi hiç kimsenin verileri güvende değil.
Suyum kalmamış.
Artık okulunuzda sizden nefret eden on yaşındaki Mehmet de internetten çok kolay bir şekilde T C kimlik numaranız, adresiniz gibi özel bilgilerinize ulaşıp sizi tehdit edebiliyor. Ama işte bilincinde olmanız gereken şey bu. Sizi adresinizle tehdit eden ekranın başındaki o korkutucu kişi on yaşındaki Mehmet. Bu kardeşimize
Abi evet ya, beni bu arıyor ya kanka. Beni benim evime po- polis ihbar yapan bu abi ya. Bu çocuk ya. Ya bu çocuk değil de hani bunun gibiler ya. Adam a- geçen beni arıyor ya kanka. Evine şey göndereceğim.
Yok bir şey göndereceğim diyorum. Evim orada değil diyorum. Takipteyiz abi. Takipteyiz. Seviyoruz. Arada kusura bakma.
Esenler'deyiz.
Eray abi Esenler'deyiz. Sikeceğiz belanı senin abi.
Evet, bu kardeşimize kamera açtırıp istismar eden ucube aha bu zargana. Milletin evine sahte bomba ihbarı attıran Nympea'da aha bu pick me girl. Klavye başından panelcilik yapıp sizi şahsi bilgilerinizle tehdit eden bu tarz insanlar sizi korkutmak ve meşgul etmek dışında size hiçbir zarar veremez. Gerçekten bir suçlu olmadığınız sürece kılınıza zarar gelmez. Boşuna korkmayın bunlardan dostlarım. Ha gerçekten istismar suçu işleyen nargileci ve diğer Nympe'a modları ve azmettirici başrol Nympe'a. Siz suçlarınızın cezasını elbet Türk yargısı karşısında ödeyeceksiniz. Buna inanıyoruz. Siz sevgili izleyicilerden ikinci ricamız da sevseniz de sevmeseniz de hiçbir influencer'a bağlanmayın ve yüzde yüz güvenmeyin. Böyle insanlara platform vermeyin, prim vermeyin. Siz elinize patlamış mısırınızı alıp freak show izleyeceksiniz, eğleneceksiniz diye bu gibi toksik ortamlarda yapılan pislikleri görmezden gelmeyin. Bu da hepinize bir ders olsun. Bu hareketi başlattığı ve araştırmamda bana yardımcı olduğu için Freak Show'a tüm izleyiciler adına teşekkürler. Kal ve Beyaz Kurt'u izlediniz. Kendinize iyi bakın.
Vay amına koyayım ya.
Ben Eray'a bile güvenmem.
Vay be, vay be. Oğlum zaten kimseye güvenmeyeceğim bu hayatta. Anladın mı?
Boz şakası ya gerçekse.
Harbiden oğlum harbiden yağ basıyorsak biz de amına koyayım böyle. Ha?
Beyaz Kurt araştırsana bro.
Eray Gayvişa Spotify benden çekti orospu çocuğu yeni video. Bir, bir, bir iki ay atarsınız amına koyayım. Ya arkadaşlar harbiden ben sadece üzüldüğüm nokta ne biliyor musunuz? Hani ee, biz videoda bahsettiği gibi on beş on altı yaşındaki çocukların panel sahibi olup böyle yirmi otuz liraya aldığı panellerle böyle kendine hacker zannedip hani nasıl derler bir şeyler böyle bir aksiyon almaları. Yani bana çok komik geliyor bu. Hani on beş on altı on ya eline bir şey geçmesi değil, anladın mı? Zaten o çocuk nasıl derler? Ya iki yüz sene sonrasında ya iki yüz sene sonrasında pişman olacağı hareketleri şu an yapıyor. Tamam da yani hani oğlum ama şunun bilincinde olun ya gerçekten. Hani böyle hani milli değerlere böyle dini değerlere hani sövünce gerçekten havalı olmuyorsunuz. Hani bunu abileriniz mi artık ya da sizi bu yöne sürükleyen abileriniz mi ablalarınız mı bilemiyorum ama hani olmuyor oğlum. Vallahi olmuyor ya. Yani çok ucube duruyorsunuz bence. Yapmayın. Yani başka bir şeylere atılın. Anladınız mı? Mesela ne olabilir? Ee,
Ya mizah iyi, mizah güzel bir şey ama hani abartılmadığı sürece.
bunları, Bunlar şimdi hayatta bir bok da beceremez ki yani. Bir şey diyemezsin, anladın mı? Ya bu video hakkında söyleyeceğim şey de yani oğlum yani çok korkunç bir şey vardı iddialar yani. Hani gerçekten dediği gibi de birçok insanın bile halen daha bilmediğimiz birçok olayı vardır yani, anladınız mı? Sıkıntı. Ee, ve ben bekliyordum açıkçası. <laughs> Yani hani <laughs> hani ben ben hani ben bir şey de diyemem, anladın mı?
Eray, yapma, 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 yapma
Neyse neyse ben ne yapıyordum ya, ben Reddit izliyordum amına koyayım ya.
Reddit Reddit ya. Herhalde.